Burada bir düğün mü var?
Evet, düğünü anlatıyor hocam. Bu hemen şey içerisinde, mihrap içerisinde olan o da bulamaz. Bu tek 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 hangi birini bulacağım ya? Bunda.
Amacımız bu eşsiz bölgenin herkes tarafından tanınmasını sağlamak. Kitabımızı hazırlarken çok mutlu oldum. Bu figürlerin 8000 yıldır burada olduğunu düşünmek inanılmaz.
Biz buradaki figürleri inceledik. Kadın, erkek, çocuk figürlerini gördük. Bu figürleri seramikle çalıştım. Küçük heykellerini yaptım. Benim için unutulmaz bir an oldu.
Resimlerde Anadolu'daki diğer resimlerden farklı olarak hiç şiddet unsuru yok. Hatta uzmanlar Anadolu'daki aile tablosunun ilk kez burada resmedildiğini ifade ediyor.
Zamanın Gölgesinde Latmos kitabımızı hazırladık. Kitabımızda öğrencilerimizin 8000 yıl öncesine tarihlenen kaya figürlerinden esinlenerek yazdıkları hikayeler var. Tabi sadece yazmakla kalmadılar, figürleri sanatla da yorumladılar. Linol baskı, seramik, çini ve kumaş boyama yaptılar. Teknolojiyi de etkin kullandılar. Kitabımızın görselleştirme sürecinde yapay zekadan destek aldılar. Kaya figürleriyle dijital oyunlar tasarladılar ve görme engelliler için kitabımızı sesli kitap haline getirdiler. Dolu dolu bir çalışma oldu. Bildiğiniz üzere 2025 yılı Cumhurbaşkanımız tarafından Aile Yılı ilan edildi. Uzmanlar da buradaki kaya figürlerinin Anadolu'daki ilk aile tablosunu resmettiğini düşünüyor. Bu kapsamda da çalışmamız çok anlamlı oldu.
Ne?